Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber C S iki Ranked oynuyoruz. Bu sefer İbo ile beraber değil, e, Eymenle beraber oynuyoruz. E, arkadaşlar İbo neden yok diye sorarsanız, İbo hakkı rahmetine kavuştu. Evet.
Kimseler duymasın aman aman.
Şaka şaka arkadaşlar, İbo hakkı rahmetine kavuşmadı. İbo e, D G S M'ye çalışıyormuş. Şuraya koyarım. E, gel C S falan da silmiş hatta İbo. O yüzden gelmedi. Ee, ama Eymenle beraber oynayacağız. Eymen de geldi. Teşekkür ederiz kendisine. Eymen'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, C S iki Ranked'ın üçüncü bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar o zaman. Başlayalım o zaman.
Lan caz yapma, hadi başlat.
Senin oranı bir s**. Eymen burada arkadaşlar. Eymen'in profiline bakın arkadaşlar. Aynı yarrama benziyor. C S iki Ranked e, koyacağım. Üstüne de Eymen'in fotoğrafını yapıştıracağım.
Aynen öyle, yapıştır. Ben de sana yapıştıracağım.
Ben de anana yapıştıracağım.
Dilin dağ gibi mankenler.
Senin ananı avradı. Hemen öldü.
<laughs> Kanka elim kaydı.
Yes, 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 long, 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 long.
Bir bro.
Senin ananı arvadını sikeyim ben. Ama
Bir. Şimdi sen kafana sıkıp öldürür mü illa, onu mu istiyorsun? Bir dahaki kafana gelir. Ölürsün ha, aman diyeyim.
Sen öldün bir raporluyum seni amına koy.
<laughs> Ha bizcan mı?
Hemen hadi. İyi.
Bro please.
senin ananı arvadını sikeyim ben.
Biraz ortalığı kızıştırak. Düzeltiyorum bayağı. İşte abi bir şey yok ya, canın acıdı mı?
Yok.
<laughs>
Anana sor bakayım, can acıdı mı?
Dilin dağ gibi mankenler.
Kanka mitte, mitte ölüyor hepsi.
İyi.
Kanka ekran.
Bir.
Helal ya.
Biliyor musun?
Ne yapacaksın? Hop. Hayır hayır hayır. Kanka beni atıyorlar. Abi ya orospu çok. Furkan'a bak bırakayım. Aferin Furkan. Lan nereye gittin?
Eymen.
Gerisi kalsa bende kalsa.
Eymen biz teröriste geçtik ya.
Ha. Ha.
Senin geçmeni diyecek kadar da teröristsin.
Ha?
Buradan İbo'ya ne söylemek istersin? Mesajın var mı İbo'ya?
Kime? İbo'ya mı?
He.
İbo.
Ananı sik. İbo. Karı gibi ona buna sövüp sonra videodan kaçma olmaz ha yavşak. Gel yüzde.
Evet, evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eymen'le C S iki Ranked'ın üçüncü bölümümüzde burada bitiriyoruz. Ee, devam için kaç like gelsin Eymen'cim?
Hmm.
İbo on istedi.
İbo'nun istediğimi.
İbo on istedi. Ee, sen kaç istiyorsun?
Hmm, otuz bir.
otuz bir like gelmeyeceği için. Ben bir on beş diyorum.
Sen on beş deme, ben on iki diyorum.
Tamam, Eymen on iki, ben on beş diyorum. Arkadaşlar neden biliyor musunuz? Çünkü öbür bölüm ikinci bölümde İbo on like istedi. on like geldi. Şimdi de on beş like istiyorum. Bakalım on beş like gelecek mi?
Ben on iki like istiyorum, on iki like gelecek.
Eymen dediği like gelecek mi bakalım. Ee, bir de arkadaşlar devamı gelsin devamı gelsin diyenler olmuş. Bu bölüm devamı geldi size.
Abi gelecek.
Tabii gelecek. <laughs> Evet arkadaşlar, e, görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviyorsanız görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Eymen anneni çatır çutur.